Maşallah İrem Hanım, çok hızlı iyileşiyorsunuz. Akşama taburcu olabilirsiniz.
E herhalde olacak saksafon burun. Kadının yanında iki haftadır kalıyoruz.
Neyse ben gideyim İrem Hanım. Tekrar çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim doktor bey. Çocuklar yanımda kaldığınız için teşekkür ederim. Ama zaten akşam çıkacağım. Sizi burada daha fazla tutmak istemiyorum.
Olmaz hocam. Duymamış olayım. Asla olmaz. Çünkü hele benim sizi bulursan oradan. Biz sizi evinize kadar bırakırız hocam. Hiç sıkıntı değil.
Oğlum siz araba mı kullanıyorsunuz? Ben kendim giderim.
Öyle şey mi olur hocam? Bizde zaten alışveriş arabası var. Atarız oraya, götürürük sizi.